Guten Morgen Mayistero, morgen meine Geburtstag, Sonntag, Montag, Samstag, ye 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 ye. Guten Morgen Mayistero, ye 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 ye.
Sevgili Bundesliga severler, Guten Morgen Maestero'ya hepiniz herzlich willkommen. Bir süredir uzak kaldık sizlerden ama dördüncü hafta başlamadan hemen üçüncü haftada neler olduğuna baktığımız Guten Morgen Maestro'ya başlıyoruz. Önümüzde hızlı bir şekilde dokuz maçı irdeleyeceğimiz, inceleyeceğimiz bir on dakika var. Hemen başlayalım. Haftaya Union Berlin Mainz maçıyla başladık. Jan Moritz Lichte geçici olarak göreve geldi Mainz'da Achim Beierlorzer'in yerine ama çok şanssız başladı. Henüz on üçüncü dakikada eski Fenerbahçeli futbolcu Max Kruse takımını Union Berlin'i bir sıfır öne geçirdi ve bu sezon Bundesliga'daki ilk golünü attı. Mainz sıfır beş oyuncularının ilk yarıda devre sonunda soyunma odasına giderken aralarındaki tartışmalar, takım içi huzursuzluk dikkat çekti açıkçası. Ve ikinci yarıda da çok güzel bir golle başladı Ingvartsson'la kırk dokuzuncu dakikada Union Berlin. Sonrasında üçüncü gol altmış üçte geldi. Kruse çıktı, Pohjanpalo girdi ve haftanın en ilginç gollerinden birini izledik. Belki de Bundesliga tarihinin. Pohjanpalo oyuna girdikten tam otuz beş saniye sonra topla buluşur buluşmaz golü attı ve skoru dört sıfıra getirdi. Bu onun oyuna sonradan girdiği sekizinci maçta sekizinci golü oldu ve sekizinci Bundesliga kariyer golüne de ulaşmış oldu. Union Berlin milli haftaya üçüncü haftayı galibiyetle tamamlayarak girdi. Cuma gününün ardından cumartesiye geçiyoruz ve Borussia Dortmund'un Freiburg'u evinde ağırladığı maçta devam ediyoruz. Dortmund son haftalarda dalgalı sonuçlarla devam ediyor formuna. Ancak bu maça çok hızlı başladı ve Haaland henüz maçın başında skoru bir sıfır yaparak takımını rahatlattı. Daha sonra akın akın gittiler Freiburg'un üstüne. Ancak ilk yarı bir sıfır sonuçlandı. Bu sonuçta aslında beklenmeyen bir ilk yarı skoruydu diyebiliriz. İkinci yarıda Emre Can'ın kafa vuruşu harikaydı. Kendi adına takıma verdiği, savunmadan oyun kurgusunda verdiği katkıya bir de gol eklemiş olması onun önemli artan performansına da dikkat çektirdi. Haaland'ın maçta bir gol daha attıktan sonra bir de asist yaptığını hatırlatalım. dört sıfır bu şekilde gerçekleşti. Emre Can'ı düşündüğümde de Liverpool'da bir dönem Klopp'la oynamıştı. Liverpool'da çok iyi bir sezon geçiriyor artık şu son döneminde. Emre Can da artık zirve performansına geldi. Acaba bir araya gelirler mi diye şöyle bir düşündüm. Hayali güzel. Bakalım gelecekte ne gösterir bize.
Ve bir derbiye geçiyoruz. Benim takımım olan F C Köln Borussia Mönchengladbach'ı ağırladı. üç yüz taraftar karşısında oynandı bu mücadele. Maça Timo Horn müthiş başladı ve henüz on dakika içinde iki tane karşı karşıya pozisyon kurtardı. Ve ardından Sebastian Bornauw da çizgiden bir top çıkardı. Mönchengladbach'ın ataklarına ancak ve ancak on dört dakika direnebildi F C Köln savunması ve on dördüncü dakikada Alassane Plea bu direnişi bitirdi. Attı golünü, bir sıfır öne geçirdi takımını. İkinci gol adeta bir Caner Erkin Gökhan Gönül organizasyonuydu. Lainer ön direkte Gökhan Gönül gibi kafaya vurdu ve takımını iki sıfır öne geçirdi. Köln'de Anderson'un da bir direkten dönen bir şutu var işte, artık çok da fazla bir şey yapamadı F C Köln. Baskılı oyunu sonrasında bir de penaltı kazandı Mönchengladbach. Kaptan Stindl skor üç sıfır yaptı. üç bir içinde sadece Elvis Rexhbecaj'ın attığı o gole sevinebilmek, o gole avunmak kaldı F C Köln'ün elinde. Bu skorun ardından diyebiliriz ki Gisdol ve Köln için çanlar çalmaya başladı. Bu arada milli oyuncu takımında kaptanı olan Jonas Hector kırk üç kez giydiği A milli formaya veda ettiğini açıkladı. Cumartesi maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eintracht Frankfurt Hoffenheim'ı ağırladı. Ermin Bıçakçiç çapraz bağlarından sakatlandığı, dizinden sakatlandığı için aylarca sahadan uzak kalacak Hoffenheim için. Durum bu açıdan vahim gözüküyor. Bayern'i yenerek haftalarca, günlerce kendinden söz ettirmişti Sebastian Hoeneß ve takımı. Ama Frankfurt karşısında tutuk başladılar. Yine de on sekizinci dakikada golcüleri Kramaric sahneye çıktı ve kaleye gönderdiği şut rakibine de çarparak birazcık böyle seyirerek ağlarla buluşunca biraz rahatladılar. Devreye de umutlu girdi Hoffenheim ama ikinci yarıda Bas Dost gerçeği ve Kamada gerçeği ortaya çıktı. Eintracht Frankfurt'ta arka direkte çok iyi kendini saklamıştı Bas Dost, aldığı topu içeriye çevirdi. Japon Kamada da onun asistine kamikaze gibi yetişti ve beraberliği elli dördüncü dakikada takımına kazandırdı. İkinci golde de kamikaze hisleri ve yetenekleri Kamada'ya yardımcı oldu ve defansı çok güzel delici bir driplingle geçerek ceza sahasına girdi. Orada yarattığı kaos gole neden oldu diyebiliriz. Bas Dost'un önünde kaldı sonrasında top ve ikinci golü de böyle buldu Frankfurt. Haftanın geri dönüşüydü Frankfurt'un bu galibiyeti. Ev sahibi üç puanla üçüncü haftayı kapatmış oldu. Werder Bremen Arminia Bielefeld maçıyla devam ediyoruz. Bu mücadele iki takımın da gelecek haftalarda alt sıralarda yer alıp yer almayacağını belirleyecek bir maç niteliğindeydi. Ev sahibi Werder Bremen Bielefeld karşısında Bittencourt'la bir gol buldu. V A R'dan döndü bu gol. Ardından Bittencourt bir gol daha buldu ve maçın skoru aslında bu şekilde ilan edildi.
Tam da Bielefeld'in baskıları aslında sonuç da vermişti. Topu ağlarla da buluşturmayı başardılar ama onların golü hakem tarafından iptal edildi. Hakeme göre forvet oyuncusu rakip oyuncunun ayağına vuruyordu topa vururken de. O yüzden de golü saymadı. Ben bir temas görmedim ama topa vuran oyuncunun ayağı tehlikeli biçimde rakibinin ayağının üstündeydi. Sanırım hakem bu yönde karar vermeyi düşündü ve sonuç bir sıfır olarak ilan edildi. Bremen içeride üç puan alarak en az benim kadar rahat bir nefes aldı. Stuttgart'ın Leverkusen'i ağırladığı maçta devam ediyoruz. Kerem Demirbay maça ilk on birde başladı. Takımının hücumlarında da etkiliydi. Goldeki korneri kullanan oyuncuydu. Böyle bir paye çıkaralım hadi kendisine. Tabii ki hücumları organize etmede, topu yönlendirmede de başarılı bir mücadele çıkardı diyebiliriz Kerem Demirbay için. Golde Patrick Schick çok güzel yükseldi. Harika da bir kafa golü attı. Ancak ardından sakatlanması onun şanssızlığı oldu. Onun ardından bir de sağ bek sol bek yanılmıyorsam o da sakatlandı. Wendel oyuna girdi. Herkes sakatlandı Leverkusen'de bu maçta neredeyse bir şanssızlıklar anıydı. Bu doksan dakika tümüyle Leverkusen adına. Stuttgart'ta kaleci Kobel iyi direndi. Gerçekten takımın takımını bu maçtan sahadan bir puanla ayrılmasında önemli etkisi olan isimdi. Stuttgart'ın beraberlik golünü atan Kalajdzic ise yeni bir Lewandowski doğuyor mu sorusunu şimdiden hafiften sordurtmaya başlatsa da birazcık daha beklemek gerektiğini düşünüyorum. Stuttgart maçında ayrıca bir parantez de açmak istiyorum. Stuttgart takımının yöneticisi C E O'su Thomas Hitzlsperger eski bir milli oyuncu ve biliyorsunuz Stuttgart'ta da şampiyonluk yaşamış bir kaptan. bir Ekim günü Almanya Federal Cumhuriyeti Liyakat Nişanı'na layık görüldü. Bundesverdienstkreuz verildi kendisine. Gerçekten bir madalya takıldı kendisine. Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier takdim etti bu madalyayı ve madalyayı takdimi sırasında eski milli futbolcu ve Stuttgart'la Almanya şampiyonu olan cinsel kimliğini açıklayarak futbolda bir tabuyu yıkıp yıllardır homofobi, seksizm ve ırkçılığa karşı verdiği mücadele nedeniyle bu nişanla sevgili Thomas Hitzlsperger'i onurlandırıyoruz dedi. Aynen devam Hitzlsperger, birlikteyiz seninle. Artık cumartesi gününü kapatıyoruz. Leipzig Schalke ile karşılaştı. Schalke sıfır dörtte işler hiç iyi gitmiyor. Ozan Kabak hem kırmızı kart hem de tükürük nedeniyle beş maç ceza aldı. Bu sırada önceki programlarda sıklıkça eleştirdiğim Sebastian Rudy de takımdan nihayetinde ayrıldı. Yeni teknik direktör Manuel Baum iyi niyetiyle çalışmaya devam etse de Leipzig karşısında, yani hiçbir takımı aşağılamak istemem ama Schalke sıfır dördün hiç mi hiç şansı yoktu. Gerçekten yeneceğine inanan kişilerin sayısının da çok azaldığını düşünüyorum bu maç öncesinde. Lakin Leipzig çok hızlı başladı maça. Angelino yıldızlaştı. Willi Orban bu sezon kendi adına ilk golünü attı.
Schalke'de şanssızlıklar en başta başladı zaten. Suat Serdar'ın ilk on birde çıkması, çıktığı maçta sakatlanmasıyla yirmi ikinci dakikada oyuna Can Bozdoğan girdi. Bir de üstüne kendi kalesine gol attı Can Bozdoğan. Öyle istatistikleri de geçti onun performansını bu hafta. Sonra kalecisi sakatlandı. Ferman'ın yerine Rønnow girdi. Son gol penaltıdan geldi. Halstenberg bir de asist yapmıştı bu maçta. Yani Başakşehir'in Şampiyonlar Ligi grubundaki takımı formunu ateş gibi, fişek gibi devam ettiriyor. Başakşehir'in işi çok zor. Schalke'de söylediğim gibi Suat sakatlandı. Ahmet Kutucu maça da girmedi. Can Bozdoğan da talihsiz bir doksan dakikayı tamamladı bu hafta. Ne yazık ki Schalke için hiç iyi şeyler düşünmüyoruz. Hiç iyi şeyler görmüyoruz. Gelecekte bakalım acaba neler olacak önümüzdeki haftalarda Schalke için. Pazar günü Wolfsburg ve Augsburg'la açtık. Bu maçta kaçan gol sayısı kesinlikle skoru yansıtmıyor. Onu en baştan söyleyeyim. Diğeri sıyıran şut mu dersin, altı pasta paralel giden top mu? Kalecilerin kedi gibi uçup kaçarak kurtardığı toplara kadar her şey vardı. Hatta pozisyon zenginliği sonucunda top ağlarla da buluştu ama Wolfsburg'un golü şutu atan oyuncuya pası veren oyuncu offside'da olduğu için video asistan hakem kararıyla iptal edildi. Gol izleyemedik ne yazık ki bu maçta ama Yunus Mallı'yı da doksan dakika yedek beklediği için izleyememiş olmaktan dolayı çok da canımız sıkılmadı diyebiliriz. Keşke oynasaydı Yunus, daha fazla dakika alsaydı bu maçta. Stadyumdaki taraftar sayısı kadar Wolfsburg'un kaptanı Guilavogi'nin gökkuşağı renkli pazo bendi de dikkat çeken şeyler arasındaydı sıfır sıfır biten Wolfsburg-Augsburg maçında. Haftanın son maçında Bayern Münih Hertha Berlin'i ağırladı. Bayern Münih sahaya oldukça rotasyonlu bir kadroyla çıktı diyebiliriz. Sağ bekte iki bin doğumlu mesela Chris Richards vardı. Hatta maçın en başında neredeyse diyebileceğimiz bir dakikada ilk asistinde neredeyse yapıyordu ki Thomas Müller'in ağlarla buluşturduğu top V A R'dan geri döndü. Bunun ardından Lewandowski bir gol attı ki V A R'dan dönülemez bir goldü o ve skoru bir sıfıra getirdi. İlk yarıda çok fazla pozisyon izledik ama gol izlemekte zorlanmıştık. Ancak ikinci yarıda her şey tam tersi şeklinde başladı. Lewandowski ve Cordoba'nın arka arkaya gelen golleri skoru Bayern lehine iki bire getirince bir heyecan aldı, bir hareket geldi ve Matheus Cunha iki iki yaptı skoru. Ardından üç iki yaptı Lewandowski. Lewandowski'ye bir cevap da Ngakam'dan geldi. seksen sekizinci dakikaydı. Ne oluyor bu maçta, bir Hoffenheim mucizesi daha mı izleyeceğiz derken Lewandowski ben buradayım dedi ve penaltı yaptırılan müdahale sonrası kullandığı penaltıda dördüncü golünü atarak skoru ilan etti. Gerçekten Lewandowski gerçeğini izledikçe Bayern hayatta bir başka takıma yenilmez diye düşünüyor insan. Bu insan gerçekten insan değil diyoruz Lewandowski'ye.
Onun sayesinde ama sağ olsun haftayı Bundesliga'da üçüncü haftanın sonunda bol gollü bir mücadeleyle kapattık. Şimdi yeni formatıyla haftanın enlerine geçiyoruz. Haftanın enlerine geçiyoruz. Haftanın enlerinde haftanın en iyi futbolcularını ve en iyi genç futbolcusunu belirliyoruz her hafta. Yeni formatında sizlerle birlikte böyle daha hızlı geçeceğiz her şeyi. Haftanın en iyi oyuncusunu hemen yazıyoruz. En iyi oyuncu Lewandowski oldu. Lewandowski attığı dört golle bu ünvanı tamamen hak etti. Haftanın en iyi oyuncusuydu. Haftanın en iyi genç oyuncusu da Dortmund'da şov yapan bir isimdi. Henüz on yedi yaşında Claudio Reyna. Bu ismi iyi ezberleyin sevgili dostlar. üç asist yaptı kendisi ve sonunda Dortmund'da dört sıfırla sahadan galibiyetle ayrıldı. Gol krallığına geçiyoruz. Haftanın sayılarından en başta gelen gol krallığında altı gollü Kramaric var. altı gol. Kramaric beş gole ulaştı. Lewandowski bu hafta attığı golle dört golle hem de yani <laughs> bir haftada ikinciliğe yükseldi ve dört golle de Haaland onları takip ediyor. Asist krallığında üç asist yapan üç oyuncu var. Üçer asist Jonas Hofmann'dan üç asist var. Mönchengladbach'lı orta saha oyuncusu. Onun dışında Thomas Müller ve tekrar ezberleyin bu ismi Claudio Reyna haftanın enlerinde gol krallığında öne çıkan isimlerdi. Şimdi haftanın on birine geçiyoruz. Haftanın on birine geçiyoruz. Bakalım haftanın en iyi oyuncuları, ilk on bire girecek oyuncular kimlermiş? Hızlı bir şekilde sayfamızı önümüze alıyoruz ve sizlere kadroyu yazmaya başlıyorum. Stuttgart'ta size ipucunu vermiştim maçlarda zaten. Kaleye Kobel'i koyuyoruz. Gregor Kobel bu haftanın en çok kurtarış yapan kalecisi olarak istatistiklerde de yer aldı. Defansta Emre Can'ı hemen yazıyoruz buraya. Ve Emre Can'ın yanına Schlotterbeck. Bunun da nasıl yazıldığını unuttum bakayım. Schlotterbeck doğru yazdım. Ve onun yanına Halstenberg'i ekliyoruz. Yine üç dört üç dizileceğiz. Bu aralar üç dört üç izlemek tabii ki biraz moda ama e, oyunculara daha fazla yer verme şansı da oluyor. Hadi Angelino'yu da sol olduğu için buraya koyalım. Leipzig'li oyuncu. Bir de gol attı bu haftaki maçta. Onun yanında oynayacak oyuncu kimmiş bakalım. Tabii ki yine çokça adından bahsettiğimiz Eintracht Frankfurtlu üç dört üç dizilişinde, şuraya dizilişimizi hemen koyalım. Orta sahada yer alıyor. Yanında Matheus Cunha, Hertha Berlin'de bir gol bir asist oynadı o da.
Bayern Münih karşısında, özür diliyorum, dilim de dönmedi. Ve Claudio Reyna, hadi bir kere daha ezberleyin bu ismi. üç asistle haftanın on birine girdi. Forvetlerde zaten ezberlediğiniz Leva, Haaland ve takımına bir golü ile bir puanı getiren Stuttgartlı genç Kalajdzic, galiba yanlış yazdım ama siz bence anladınız. Ve işte haftanın on birde böyle şekillendi. Guten Morgen Maestro'da. Unser Jungs köşemizde aynı formatta devam edecek. Önce ikinci Bundesliga'dakilere bakacağız. Tabii ki ikinci Bundesliga'ya bakmamız için de hemen şunu hazırlayalım. İkinci Bundesliga'da Hannover doksan altıda oynayan bir oyuncu var. Barış Baştaş, kendisini Kasımpaşa'dan hatırlıyoruz. Barış Baştaş bu hafta seksen dokuzuncu dakikada oyuna girdi. Bu hafta e, ikinci ligde tek maç oynandı. Onu en baştan söyleyeyim. Çünkü üçüncü ligde iki hafta maç oynandı. Hazır aklıma gelmişken bu bilgiyi de verdim ve Barış Hannover'le dört sıfırlık bir galibiyete imza attı. Jahn Regensburg'da genç bir forvet var. Adı Kaan Çalışkaner. O da yetmiş beşinci dakikada oyuna girdi ve bir sıfırlık galibiyet aldılar. Kaan Çalışkaner ve Jahn Regensburg. Kiel ile e, Düsseldorf karşılaştı. Düsseldorf'ta Kenan Karaman milli futbolcu doksan dakika forma giymişti bu maçta. Ne yazık ki iki bir yenildiler. Ancak e, Kenan'ın performansını milli maç arasında gördük ve iyi oynadığını da söyleyebiliriz. Kiel'de Ahmet Aslan e, oyuna girmedi, yedekteydi. Ondan sonracığıma devam edelim Darmstadt'ta. Darmstadt'ta kim vardı? Darmstadt'ta çok iyi takip ettiğimiz bir forvet Serdar Dursun vardı. Serdar Dursun bir gol attı bu hafta ve Nürnberg'e karşı üç iki galibiyet kazandılar. Nürnberg maçında da doksan artı dörtte oyundan çıktı Serdar Dursun. Nürnberg'de oynayan Ekin Çelebi de oyuna e, girmedi. Yedekteydi Ekin Çelebi. Bu arada küçük bir hemen parantez açalım. Hamburg'un A U E takımıyla, A U E Erzgebirge ile oynayacağı maç Covid on dokuz testlerinin çok sayıda oyuncuda pozitif çıkması nedeniyle A U E takımında ertelenmişti. yirmi bir Ekim'de oynanacak ikinci Bundesliga'daki bu maçta hemen üçüncü Bundesliga'ya geçiyoruz. üçüncü Bundesliga'da bu süre içinde iki hafta maçı da oynandı. iki haftalık performanslardan dolayısıyla bahsedeceğiz sizlere. İlk olarak iki haftada S C Verl'e bir uğramamız gerekiyor. S C Verl'de çünkü Aygün Yıldırım ve Sinan Kurt oynuyorlar. İkisi de çok iyi katkı veriyorlar bu arada takımlarına. Hemen aktarıyorum. Aygün Yıldırım iki bir yendikleri S C Meppen maçında Deplasmanda bir gol attı. Hamburg maçında da bir gol attı. Yani iki maçta da birer golü var. Sinan ise Hansa Rostock maçında ilk on birdeydi ve takımının diğer golünü atan oyuncuydu. Bir gol de burada var Sinan'dan. İkisi de bu iki haftayı gerçekten başarılı bir şekilde tamamladılar. Zwickau'da Can Coşkun oynuyor. Can Coşkun'un ismini hemen buraya not edelim. Can Coşkun üçüncü hafta maçında altmış beş dakika, dördüncü hafta maçında da yetmiş bir dakika boyunca sahada idi. Ali Odabaş da takımda yedek bekleyen oyuncuydu. Fatih Kaya Ingolstadt'ta iki haftada takımda maçlarda yer buldu. Sahadaydı. Ancak e, ilk maçta ilk on bir başlarken ikinci maçta ise yedekten giren isim oldu. Fatih Kaya Ingolstadt oyuncusu. Onu da hemen buraya not edelim. Ingolstadt'tan sonra iki maçında sıfır sıfır değil puan iki maçında kaybettiğini hemen ileteyim Ingolstadt'ın. Uerdinger'de Muhammed Kiprit var. Bu ismi hatırlayanlar lütfen F M ile <laughs> kendisini aldıklarında yaptıklarında anlatsınlar. Muhammed Kiprit'i ben oradan hatırlıyorum en azından. Uerdingen'de oynuyor. Üçüncü haftayı sessiz kapattı Uerdingen ama daha sonra Bayern Münih iki ile oynadı. Ve Bayern Münih iki ile e, oynanan maçta Muhammed Kiprit'in bir golü var. Ve Muhammed Kiprit dördüncü lig e, karmasına da seçildi. Onu da hemen söyleyeyim. Yani pardon, dördüncü hafta karmasında üçüncü lig karmasında bulundu Muhammed Kiprit resmi olarak. Kaiserslautern'de de şuraya hemen açalım. Kaiserslautern'de Hikmet Çiftçi golle buluştu. Bu hafta seksen sekizde oyuna girdi özellikle üçüncü haftada ve doksan artı dörtte attı Hikmet Çiftçi bu golü de. Takımda oynayan bir diğer oyuncu Anıl Gözütok da bu iki hafta içinde elli yedinci dakikada oyuna girdi son maçta diyerek ekleyelim ve Türk Gücü Münih köşesine geçelim hemen. Türk Gücü Münih köşesinde bahsedeceğimiz iki tane maç var. Bir tanesi Waldhof Mannheim ki bol gollü bir mücadeleydi ve bir diğer mücadele de Wehen Wiesbaden maçlarıydı. Mannheim maçı bol gollü geçmişti dedim. Mücadeleye bir sıfırla başladı Türk Gücü Münih, deplasmanda başladı bu maça. bir iki yaptı devreye girilirken maçı iki dörde, yani iki farklı galibiyete de getirdi Sercan'ın büyük performansı, golleri ve asistleriyle birlikte, ancak son on beş dakikada mücadele dört dört bitti.
Münih adına golleri Petar Sliskovic attı iki tane. Onun dışında da Sercan Sararer'in bu maçta bir gol ve iki de asisti olduğunu hemen ekleyelim. Sercan bu performansıyla üçüncü haftada üçüncü lig karmasına seçildi. Hemen eklememiz gerekiyor bunda. Son olarak geçen hafta oynadıkları Wehen Wiesbaden maçı da sıfır sıfır sonuçlandı. Türk Gücü Münih bu maçını seyircili oynamak istiyordu. Ancak Bavyera eyalet yasalarına göre korona sayıları çok yüksek olduğu için Covid on dokuz nedeniyle maç seyircisiz oynandı. Maçlarını Münih Olimpiyat'ta oynamak için izne sahip. E, ayrıca Münih Türk Gücü eğer mümkün olursa bu tarihi stadyumda Türk Gücü Münih'i önümüzdeki haftalarda izleyeceğiz. Bu sonuçlarla birlikte dördüncü hafta sonunda hala galibiyeti yok ama e, Münih Türk Gücü attığı kaç gol attı? sekiz, sekiz gole ulaştı galiba. Attığı gollerle ve aldığı namağlup ünvanıyla dört hafta sonunda şu anda üçüncü ligde en dikkat çeken takım olarak karşımıza çıkıyor. Ve son olarak puan tablosuna geçiyoruz. Bakalım takımlar üçüncü hafta sonunda ligde nasıl sıralanmış? Lig sıralamasında artık yeni bir birincimiz var. Red Bull Leipzig müthiş çıkışıyla birinciliğe yükseldi. Augsburg yerini kaybetmedi. Frankfurt üçüncülüğe yükseldi. Bayern Münih kazandığı üç puanlı dördüncülükte beş numaraya, Bayern Münih'in hemen arkasına yine Borussia Dortmund, fark ettiyseniz ne zaman Borussia Dortmund elime alsam Bayern çıkıyor neredeyse dilimden. Hoffenheim Borussia Dortmund'un hemen arkasına yerleşti. Werder Bremen aldığı üç puanlı yedinciliğe yükseldi. Muhtemelen buralarda çok duramayacak. Arkasından Stuttgart geliyor. Hertha Berlin'in yerini kırmızı renkli Berlin takımı alıyor ve Union dokuz numaraya yerleşti. Hemen ardından Arminia Bielefeld geliyor. Uzaklardan, yukarılardan on numaraya geldiğini söyleyelim. Borussia Mönchengladbach yavaş yavaş yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Freiburg yine buralardan geldi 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 on ikinciliğe kadar geriledi. Herhalde altı ile on ikinci lig arasında bir yerde kalacak Freiburg bu sezon içinde. Yerini değiştirmeyen takımlar var ancak bu Hertha Berlin on üçüncülüğe geriledi. Leverkusen on dört, on beşinci Wolfsburg son üç sıra değişmedi. Köln, Mainz ve Schalke sıfır dört. Guten Morgen Maestro'dan bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Guten Morgen Mayistero, morgen meine Geburtstag, Sonntag, Montag, Samstag, ye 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 ye. Guten Morgen Mayistero, ye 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 ye.